Herkese merhabalar, Gülsüm Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün size tam zamanı iken şöyle göstereyim, can erik turşusu yapacağım. Gördüğünüz gibi hemen malzemelerimiz arkadaşlar, şu bir kiloluk kavanozumuza yetecek kadar eriğimiz var. Bir de eriğimizin böyle yumuşamış değil de bu sert olanlardan, biraz ekşimsi olanlardan seçersek daha iyi olur. Diğer taraftan arkadaşlar bir yemek kaşığı kadar tuzum var. üç dört diş de sarımsağım var. Yarım çay bardağı da elma veya üzüm sirkesi fark etmez. Şöyle hemen alalım. Arkadaşlar bu turşumu kaynar suyla kur-, kuracağım. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde eriklerimizi kavanozumuza dolduruyoruz. Şöyle güzel bir dolduralım. Biraz sarımsak atalım, dibine atacaktık, unuttuk ama hemen. Güzel arkadaşlar, böyle yazdan kışın saklayabileceğimiz şeyleri de yaparsak, can erik de her mevsim neredeyse aranan bir erik. Özellikle hamileler için vazgeçilmez bir meyve. Şimdi güzel bir şekilde dolduralım. Bir taraftan da suyumu kaynatıyorum arkadaşlar. Sirkemin üstünü kavanozum dolana kadar kaynar su koyacağım. Hemen eriklerimizi güzel bir şekilde yerleştirelim ki, tabii ki güzel bir şekilde yıkıyoruz ilk önce. Çıtır çıtır bir güzel turşumuz olsun. İnşallah bu. Arkadaşlar bu turşumuzu da yaptığımızda bir hafta sonra da yeme şekline geliyor. Bir de kapağımız sağlam olursa daha iyi olur. Şöyle alalım arkadaşlar, yerleşmediğinde şöyle hemen vurursak onlar yerleşir. Şu iki üç taneyi de aldıralım içine. Şöyle sarımsaklarımızı da koyalım. Yine tekrar üste tuzumuzu da ekleyelim. Şu iki üç taneyi aldırabilir miyim bakıyorum ama şöyle bastırırsak alır arkadaşlar. Şöyle sanırım bu yeterli gelecek. Biraz daha kurcalarsak gidecek ama neyse bakalım, onlar kalsın. Şimdi güzel bir şekilde sirkemizi ekleyelim. Malzemeleri ben açıklama kısmına yazacağım. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle güzel bir sağlam kapak da alalım. Kaynar suyumuz bir tarafta fokur fokur kaynıyor. Hemen beş dakika bile sürmeyecek bu turşuyu yapmamız arkadaşlar.
Bakın. Şimdi güzel bir şekilde elimizi yakmadan kavanozumuzu kapatalım, vakumlasın. Bismillah diyelim, kapatalım. Şöyle güzel bir kapandığından emin olalım. Arkadaşlar elimi yakmadan şöyle bir bez yardımıyla hemen kavanozumuzu böyle kapatalım. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Böyle yine havlu bezin arasına koyalım ve yarın sabah tekrar turşumuzu kontrol edelim. Böyle güzel kapatalım. O kendisi vakumlar arkadaşlar. Dediğim gibi bir hafta sonrasında bu turşumuz yiyebilecek hale gelecektir. Daha önce de yağlı biber turşusu yapmıştım arkadaşlar. O da çok güzel oldu. Eğer ki onlara da izlerseniz sevinirim. Şimdi bu böyle bir gece duracak arkadaşlar. Böyle kısa bir video sizinle hem böyle pratik bilgi olsun diye videoyu atayım dedim. Buraya kadar videolarımızı izlediyseniz videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gülsüm Mutfağı'nda kalın. Herkese iyi seyirler dilerim.